Kanalıma hoş geldiniz. Edirne Enez'den tüm avcı dostlarımıza selamlar. Evet, şimdi burada Beretta 686 Silver Pigeon 1 tüfeğimizin tanıtımını yapacağız. Tüfeğimizin kutusu bu şekilde geldi. Kutu açılımına beraber bakalım. Şöyle Beretta'nın Türkiye'de en çok satan süper pozesi. Tabii biz bunun kutusunu açtık. Sizler için tekrardan bu şekilde bu hale getirip tekrardan beraber inceleme şansımız olacak. Buradan bakalım beraber. Önce dipçiğini çıkartalım. Hemen namlumuzu çıkartalım. Kutu içeriği bu şekilde. Tüfeğimiz 71 namlu. Tüfek ilk geldiği zaman burasında naylon kaplama vardı namluda. Tüfeğimizin namlu içeriği 18-60. Son üretim MY24. Altın tetik yok. Gravürler bu şekilde arkadaşlar. Şimdi tüfeğimizin birleştirilmesini yapalım. Bunu da takalım. Gayet güzel gezek alan bir tüfek. İnşallah güzel avlarımız olur. Kutu içerisinde şok söküm aparatı ve 3 tane şok ile beraber, tüfekte de 2 tane namlusunda şok. Toplam 5 şok ve askı kayış takma malzemeyle beraber gelmiştir. Bu şekilde. Tüfeği bu sene fuara gittiğimizde beğendik. Gayet güzel, gayet hafif. Uçar avlarında bu sene kullanabileceğimiz bir tüfek. Şöyle göstereyim ben tekrardan. Şöyle tekrar şöyle inceleme şansınız olsun. MY24 yeni nesil Süper Poze, Beretta'nın en son ürettiği Süper Poze.
Dilimiz döndüğü kadar kutu açılımını anlattık. Bir hatamız var ise affola. Herkese teşekkürler. Alan